Belim ağrımış. Otur otur ne yapacağım oğlum? Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Uçan pervane selam söyle o yâre. Hop! Bulmuşam bulsun derdine çare. Bu sevdiğim bulmuşam bulsun derdine çare. Nasılsınız bakalım? Beni özlemişsiniz. Ben de bir canlı yayın yapayım dedim yani. Nasılsınız bakalım? Neler yapıyorsunuz? 6 Şubat Perşembe. Ben gene yollarda, avradım yanımda. Geziyorum böyle Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna. Siz neler yapıyorsunuz? Perşembeniz nasıl geçti ve nasıl geçiyor? Ayini merhaba, hoş geldin. Allah iyilik versin. Elhamdülillah bol bol dinlendik. Yemek yapıyoruz şu an. Oo, ellerinize kollarınıza sağlık. Yemek yapan elleriniz dert görmesin. Ama öteki taraflarınız da görmesin. Selamünaleyküm Mert Bey. Türkiye çok soğukmuş. Şöyle bir şey söyleyeyim. Çok soğukmuş derken çok soğukmuş kelimesi biraz eksik kalır. Milletin götü donuyor resmen. Şu anda ben neredeyim? Niğde'deyim. Bildiğin tipi kar var ve soğuk. Soğuk bile sıcak yanında kalıyor. Açık. Soğuktan da soğuk yani. Kapatayım, üşümeyeyim. Ya, elhamdülillah. Kaçak izliyorum. Aa yeni. Şefin duymasın. Şef görene kadar sıkıntı yok. İzle.
Seni sonra. Seni sonra dinleyeceğim. Soğuk kış ayı tabii ki kesinlikle yani ben bu aylarda zaten denize gireyim falan diye düşüncem var aslında. Ama Niğde'de değil. Niğde'de denize giremem çünkü deniz yok. Namık merhaba, hoş geldin. Sen nasılsın hocam? Ayeni neredeyim? Ben iyiyim, çok iyiyim elhamdülillah. Bomba gibiyim. Niğde'deyim. Hatay'a doğru gidiyorum. İstanbul'dan Hatay'a yola çıktım. Niğde'ye geldim. Niğde'de bir pause verdim. Dinlenme verdim. Sabahleyin tekrardan devam edeceğim. Sessiz adam hoş geldin. Hatay'da aynı şekil mi? Yok ya, Hatay soğuk değildir ya. Hatay sıcaktır. Ha, Hatay'ın iç kesimleri soğuktur. Ama deniz sahili sıcaktır. Yani benim bildiğim 15 ile 20 derece arasında şu anda orası. Ben de zaten oraya onun için gidiyorum. Denize gireceğim. Hadi işi gücü olmayan varsa gelin de denize girek.
Sabahına ne sen seher yeli mi? Benim gönlüm divane mi?
Paticik, Miu, hoş geldin.
Hıçkırık tuttu beni, tuttu.
Sessiz adam, ben sıcaktayım kardeş. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben abi ayağımı ve kıçıma iyi bakarım. Sıcakta tutarım abi. Ben yani soğuğu seven bir adamım ama bu karlı havayı sevmem. Kış sporlarını aman aman yok. Abi ben kış sporcusu değilim. Ben yaz sporcusuyum. Yazın yapılan bütün sporları veyahut da sıcakta yapılan bütün sporları severim. Soğukta yapılan sporlar bana göre değil. Sessiz adam, bomba gibiyim elhamdülillah. Sen nasılsın? Kutsal merhaba, hoş geldin. Erkekler zaten fazla soğuğu sevmiyor. Biz sıcağı severiz. Değil mi?
Yoksa bugün ayrılığın günü mü aman?
Teşekkür ederim hediye için. Dankeschön. Keyifleriniz nasıl bakalım? Neler yapıyorsunuz? Ne ördünüz ben yokken? Hayatınız nasıl gidiyor? Hı? Hayatınızda bir yenilik var mı? Yoksa hala aynı tas, aynı hamam, gırlingo geziyorsunuz mu yani? Özledik hocam, bomba gibiyiz. Elhamdülillah, Allah daha iyilik versin.
Unuttu beni.
Kutsal ne öreyim? Böyle Niğde'deyim şu anda. Hatay'a doğru gidiyorum. Memleketime gideyim diyorum. Memleketimde biraz kalacağım. Orada biraz zaman geçireceğim. İnşallah. Hocam kışın sauna çok güzel, buz gibi suya girip çıktı mı bomba gibi oluyoruz. Allah Allah. A'ya bak. Saunaya giriyormuş. Saunaya. Sen ne anlan la saunadan? Sen saunaya giriyorsan dünya çağ atlamış demek ki. Tamam. Hayırlı olsun. Keyfini çıkar. Keyfini çıkar. Selam. Bugün 6 Şubat depremde ölenlere Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. İnşallah. Evet. Ya zaten depremde bir kişi öldüyse, tamam mı? Bana göre zaten şehit oluyor diye biliyorum. Onun için Allah'ım ölenlere kanı kanı rahmet etsin. Geride kalanlara da Allah'ım yardım etsin. Ediyor da zaten çok şükür. Allah kolaylık versin hepimize. Gerçekten kolaylık veriyor. Aslında kolaylık veriyor. Sadece biz göremiyoruz böyle. Çünkü gözümüzle bakmıyoruz. Gerçek söylüyorum. Biz hayatı, sevdiklerimizi, insanları gözümüzle bakamıyoruz. Gerçek söylüyorum ben. Gözümüzle bakmıyoruz. 6 Şubat deprem. Zedeler Allah. Evet. Şöyle bir şey söyleyeyim mi? Ölenlere ben üzülmüyorum. Açık söyleyeyim. Gerçek söylüyorum. Yaşamak kadar ölüm de doğal. Bak, acımıyorum, üzülmüyorum derken nefret ediyorum, kinliyorum anlamında değil ha. Doğal karşılıyorum. Gerçek söylüyorum yani. Tabii ki bir insanın ölüm şekli önemli. Açık ve net söylüyorum. Her insan böyle yatağında sakin, sessiz vefat etmek ister. Fakat depremde ölüm Allah yardım etmiştir. Ona inanıyorum. Allah'ın izniyle de inşallah hem o esnada hem de ondan sonra Allah'ın kolaylıklarını vermiştir. Onu söyleyeyim yani. Ben o yönden kendimi tatminkar hissediyorum. Allah'ım gerçekten veriyor. Yardım ediyor. Emin olabilirsiniz. İyi günler, merhabalar, hoş geldin. Nicolate. Nicoleta. Zizi merhaba Zizi. Zizi bu nasıl bir isim ya? Zizi. Sisi'yi gördüm. Pisi'yi gördüm. Bu da bugün de Zizi'yi gördüm. Zizi, okey. Abi verstanden Zizi. Hoş geldin.
Su getir su dökeyim, bak yanıyor yanıyor
Kader Hanım merhabalar, hoş geldiniz. Elleriniz iyi oldu mu? Hem de nasıl? Bak. Ha, şu çizikleri aldırma. Bu çizikler benim kedimin. Benim beyaz kedime ait. Bir de sevdiğim bir akrabama gitmiştim 2 gün önce. Onun da bir erkek kedisi var. Onunla da oynadım. Ben kedilerle oynarken genelde sağ elimi kullanırım. Sol elim sakindir. Sağ elimi kullandım. Çizikler böyle. Ama son... Bir dakika dur. Arada bir yavşaklar geliyordu. Onları da bir göndereyim. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Vücudunuz sizi dinler. Emin olun, hızlı iyileşirsiniz. Eğer onunla iletişim sağlarsanız. Benim annemin komşusu deprem gecesinde binanın içinde. Yağmur Hanım, bu tarz şeyleri bu canlı yayında konuşmak istemiyorum. Lütfen yazmayın. Yani ben insanlara moral vermeyi istiyorum. Farkındaysanız bir insanlar böyle ölüm korkusu vesairesi gibi yaşadığında bile elimden geldiği kadar onları güldürerek, onları eğlendirerek kafalarını boşaltma ve farklı bir yere yönlendirmeye çalışıyorum. Onun için lütfen yazdığınız cümleler insanı ürkütücü, insanı üzücü, insanı böyle mamur bırakıcı şeyler olmasın. Yani gerçek söylüyorum. Bu konuda ben şeyim, insanları üzme taraftarı değilim. Hiçbir zaman da değilim. Ölene Allah rahmet eyler. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Allah rahmet eylesin. Bitti. Bu kadar. Bugüne bakın. Bugüne bakın. Ne yapabiliriz? Anlatabiliyor muyum? O şu şekilde öldü. Bu bu şekilde öldü. Allah rahmet eylesin. Güle güle. Mekanı cennet olsun. Allah'ım nasıl biliyorsa öyle yapsın. Okey? Ve lütfen sizden ricam bu tarz şeyler söylemeyin. Tamam. Vefat eden vefat etti gitti. Bak tekrar söylüyorum. Şey değil, ben yanlış anlaşılmasın. Vefat edenlere tabii ki saygım var. Bu başka bir şey. Ama bunu canlı yayına taşıyıp da böyle drama yapmak vesaire yapmak zaten bizim memleketimizi, tamam mı? Bizim memleketimizi öldüren ve bizim memleketimizi <clears throat> şeyden çıkaran, tamam mı? Bir dakika. Oğlum. Bir dakika.
Dün Prozac'a başladım Mert Bey. Ne demek o Prozac? Onu bilmiyorum. Prozac. Antidepresan mı? Aa yeni antidepresan. Mutluluk ilaç. Başlayın. Yani onaylamamamı mı bekliyorsunuz? Ben ilaç içenleri onaylamıyorum. İlacı da onaylamıyorum. Onu size söyleyeyim. Kişisel gelişim hocaları bizden bize her şey diyorlar. A yeni 0 ila ergenlik dönemine kadar. Yani hani blue çağ dediğimiz var ya, o blue çağına kadar öğrendiklerin ölene kadar senin hayatını etkiler. Bunu iyi anlaman lazım. Denemek zorundayım. Dilek Hanım deneyin. Ben kimsenin ağzını tutmuyorum. İsteyen istediğini deneyebilir. Yani ben size daha pratik, daha güzel bir yol sunuyorum. Fakat deneyip denememek sizin elinizde. Ben bir şey diyemem. Anksiyete birine zarar verir miyim korkusuna döndü hocam. Dönebilir. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Anksiyete yön değiştirebilir, kılıf değiştirebilir. Ama size birine zarar verdirtmez, merak etmeyin. Hocam aklımıza gelen düşünceler doğru mu? Hayır. Hayır. Hiçbir şekilde doğru değil. Hiçbir şekilde doğru değil. Aklınıza gelenlerin hepsi sadece saçmalık. Başka bir şey değil. Yani hiç merak etmeyin. Onlar size hiçbir şey yaptıramaz. Ama onlar bizim 0-7 etkiliyor. Ama onlar bizim tercihlerimiz değil. A yeni 0 ila 7 yaşındaki öğrendiklerin senin temel inançlarındır. Temel inançların değiştirilmediği sürece ölene kadar seni etkiler, yönetir. Aynı bildiğin atın yuları olur ya, yuları. İşte onlar senin yuların. Nereye çekerlerse oraya gidersin. Onu söyleyeyim. Sağlıklı insanlara niye bizim gibi olmuyor hocam? Çünkü onlar sağlıklı. İyi ayini eğer değiştirirsen çok güzel. Allah daha fazlasını nasip eder inşallah. Aa, ben 9 yıldan beri değiştiriyorum. Hala bitmedi. Bitmesini de istemiyorum zaten. Öyle işte, merhaba, hoş geldin. Vay. Yollardayım arkadaşlar. Şu anda Niğde'deyim. Yollardayım. Sizde ne var ne yok, nasıl gidiyor? 6 Şubat Perşembe günü. Birini arıyorum da şurada. Bulamadım. Okey. Sonra bakarız. Niğde benim memleketim. Harika.
Hele hele selam kuşlara vay vay.
Senin memleketteyim şu anda yani.
Aman selam söyle.
Sabahın saat 9'undan beri araba kullanıyorum. Biraz yorgunum. Ama biraz canlı yayın yapıp toparlayıp ondan sonra dinleneceğim.
Sabahtan kalmış sarhoşum aman.
Nikolate, ben Hatay'a gidiyorum. Hatay sıcak. Hatay sıcak ama Hatay'a gidene kadar soğuk.
DJ Bosphore, DJ Shaki.
Düşünce gücü merhaba, hoş geldin. Hocam bazı hataları çabuk af ediyorum. Bu neden oluyor? Bilmem. Bir bak bakalım. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bak açık ve net söyleyeyim. Af etme konusunu lütfen lügatınızdan çıkarın. Yok şu an burada soğuk kardeş. Halil İbrahim merhaba kardeş, hoş geldin. Sen şu anda neredesin? Dört yolda mı? Yoksa başka bir yerde mi? Soğuk deme la. Bak o kadar yol teptim oraya geliyorum. Dört yol soğuk. Bir dakika bir şey soracağım. Bir dakika dur. Halil kaç derece kardeş orası? Soğuk diyorsun ya bak şimdi. Niğde kar yağıyor. Sizin seçtiğiniz yerlerden güzelleşiyor. 6 derece şu anda. Halil yapma lan. Sen neredesin lan? Dağda mısın? Dağın dibinde mi oturuyorsun? Ne Halil 6 derece ne lan? Bak şu anda ben Niğde'deyim. Niğde'de eksi 6 derece. Eksi 6 derece. Dağdan esiyor. Tamam sen Halil mutlaka dağdasındır. Deniz o kadar soğuk değildir. Soğuk değil de lan. Bak o kadar yol geliyorum. Hatta Halil gelmişken 4 yola gelmişken uzun süre kalacağım. Mart'a kadar kalacağım. Görüşelim, muhabbet edelim biraz. Mersin'de sıcak Mert Bey. Kader Hanım siz Mersin'de misiniz? Yani Mersin'le şeyin arası, Hatay'ın arası o kadar yok. Bir ikincisi benim bildiğim dört yol tarafı Mersin'den daha sıcak, genelde öyle oluyor. Bir bakarım gene, olmadı altında karavan var, istediğim yere giderim.
Kızım sana çorap
Olabilir. Her yerdeki soğuk vuruyor olabilir. Hayırlısı Allah'tan bakarız. Yani birkaç ay orada olacağım gibi. Karaca merhaba, hoş geldin.
Beşikleri Yuvarlandı.
Şam'dan. Nasılsın? Neler yapıyorsun?
Sevdanın kızı vazgeçmedim benden.
Ben de.
Beşikleri Şam'dan yuvarlandı damdan.
Görüşürüz Halil'im, görüşürüz, görüşelim.
Vazgeçmedim benden.
DJ Bosphore, DJ Shaki.
Ha, schon dunkel geworden. Und wie ist das draußen? <laughs> Minus 6. Minus 6. Kaptan merhaba, hoş geldin.
Harika.
Allah iyilik versin Karacan'ım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Aa yeni, evet, elimdekiler kaşık. Serap Hanım, evet öyle düşünüyoruz. Doğum Türkiye'de olacak diye düşünüyoruz. Anneler mutlu oluyor, evladı yurt dışına geliyor. Okey. Teşekkür ederim Nicolette. Nicoletta. Aa kaptan olur. Yani bir şeyler uydurmaya çalışırım. Eğer tekne varsa gelirim. Ben balığa bayılırım. Ama o taraflar tam Hatay'dan oraya belli olmaz ya, benim sağ solum. Gelebiliriz yani. Dört yol soğukmuş. Şeye mi gitsek acaba? Marmaris'e mi gitsek acaba?
Niye?
Bir baksana bir wie ist das Wetter? Mersin unter dört yol.
Sabahına ne sen sen yeni mi? Benim gönlüm divane mi?
Nurhan Hanım şeyde olacak. Adana tarafında. Adana Osmaniye tarafında. Bodrum tarafı sıcak. Allah Allah.
In dem Tag so 14 Grad hier, in der Nacht 2 Grad.
Hı hı.
<laughs>
Tamam. Wie ist das die Mersin und die Marmaris Seite? Aa Kader Hanım, siz Mersin'de misiniz şu anda? Güllük konum atarım hocam. Kaptan olur. Kendi Selbe tamam bu taraf.
Auch so selber.
Ak diye Marmaris. Orada deniz 18 derece. Oo.
Marmaris ist auch selber.
Selbe? Ha okey. Tamam. Anladım. Ben de tatlı çıkacağım hocam. Tatlı mı çıkacaksın? Tatlıya çıkacaksın. Tatlıyla mı çıkacaksın? Date mi yapacaksın? Ne yapacaksın? Deprem var Marmaris'te. Deprem mi? Şey kafayı yedi.